Cilt beyazlatıcı domates kremi. Bir tane orta boy domatesimi yıkadım ve ortadan ikiye kestim. Şimdi onu robotuma doğruyorum. Robottan geçirip püre haline getiriyoruz. Robottan geçirdikten sonra cezveme suyunu süzgeçten geçiriyorum. Domates ciltte bulunan ölü derileri temizleme etkisi sayesinde cildinizin daha parlak görünmesini sağlar. Cildinizde bulunan lekeleri azaltarak yok etme etkisine sahiptir. Domates düzenli olarak tüketildiği takdirde yaşlanmayı geciktirici bir besin olarak da bilinir. Bu şekilde cezveme suyunu çıkardım. Şimdi üzerine doğal sabun rendeleyeceğim arkadaşlar. Doğal sabun cildi besler, yumuşatır, deformasyonları engeller, sivilceleri yok eder, nem ve yağ dengesini kurar, cilde nefes aldırıp ferahlatır. Çok rendelemenize gerek yok. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar yeterlidir. Bu bana yeterli olacaktır. Üzerine bir tatlı kaşığı da pirinç unu ekleyip karıştırıyorum ve artık ocağa alıyorum. Bu şekilde kaynamaya başlayınca ocaktan alıp soğumaya bırakıyorum. Soğuduktan sonra istediğiniz yağlardan ekleme yapabilirsiniz. Ben jojoba yağı ekliyorum sekiz on damla kadar. Üzüm çekirdeği yağı dört beş damla kadar da ekliyorum ve karıştırıyorum. Kremimiz artık hazır olduktan sonra krem kabına aktarabiliriz. Bu kremi buzdolabında bir hafta muhafaza edebilirsiniz ve her akşam yatmadan önce temiz cildinize sürün. Eğer krem olarak kullanmak isterseniz iyice yedirerek sürün. İlk başta içerisinde sabun olduğu için sürdükçe beyazlayacaktır. Ama daha sonra cildinize iyice yedirdiğiniz için o beyazlık kalmıyor, geçiyor. Fakat maske olarak kullanmak isterseniz cildinize ince bir tabaka sürüp yirmi dakika bekletin ve ardından yıkayabilirsiniz. Daha sonra nemlendirici sürmeyi unutmayın tabii ki. İster krem olarak kullanın, ister maske olarak kullanın. Her ikisinde de ilk sürümde mutlaka etkisini göreceksiniz ve cildinizin bir ton açıldığını fark edeceksiniz. Sizler de bu tarifle cildinizdeki lekelerden kurtulup cildinizi beyazlatabilirsiniz. Bugünlük tarifimin sonuna geldim arkadaşlar. Bir sonraki yeni videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.